Gel hadi
Öyle mi?
Ya daha kesik yedik.
Ya şu Almancı bırak abi, şunu çekiyor, kamera çekiyor. Ya Türk halkı Türk halkı tercüman tutmasın boşuna gitti.
Altyazı geçiyorlar.
Ali Sami Yen'de maçtan sonra. Atın lan, atın, atın lan, atın ha! Peki ne oldu da maçta güllük gülistanlık olan ortam bir anda değişti, ortam böylesine gerginleşti? Oysa herkes ne kadar da neşeliydi. Hatta yedekler bile. Lincoln önderliğinde herkes kulak tıklatmak için Baroş'un üzerine oynuyordu ama o bile neşesinden bir şey kaybetmiyordu. Antalya Sporlular da gül oynaya çıktılar sahaya.
It's my country music.
Şimdiden başladın o.
Yes. It's my country music. Ivory Coast music.
Müzik dinleyen Sergi Djiehoua eşofmanlarını çıkarıp şortla kalınca bacakları çıktı ortaya. Öyle kaslıydı ki Kewell gözlerini alamadı. Ve maç başladı. Galatasaray daha 11. dakikada golünü attı. Ali Sami Yen ayaktaydı. 20 dakika sürdü. Bu kez sevinme sırası Antalyaspor'daydı. Daha sonra ortam giderek gerginleşti. İlk yarı biterken Galatasaraylıların gözü kulübedeki yıldızlarındaydı. Baroş ilk yarı sonunda vatandaşı Jarabinski'nin yanındaydı. Lincoln ise hayranlarını selamladı. İkinci yarıda Galatasaray baskılıydı. Skibbe kulübedeki yıldızlarını da oyuna almıştı. Gol gelmedikçe heyecanlandı, yerinde duramadı.
Sonraki dakikalarsa Galatasaraylı oyuncularla Ömer arasında geçti. Kaleci Ömer öyle kurtarışlar yaptı ki adeta devleşti. Ömer bir pozisyonda da Baros'un ayaklarından aldı topu, sonra şu hareketi yaptı. İşte ondan sonra tribünden protestolar başladı. Bir de vakit geçirme isteği Galatasaraylı taraftarları daha da sinirlendirdi. Bu sırada Yalçın da Aydın'a faul yapınca kırmızı kart gördü. Sonra yaşananlar şöyleydi. Sonra yine Ömer'e çevrildi gözler. Ve 90 dakikanın sonu. Bakın neler oldu.
Antalyaspor'da kırmızı kartlı oyuncu 1 numara Ömer.
Stadın dışına çıktıklarında Antalyasporlular yine neşeliydiler. Konu Sergej Jehova'nın kuvvetiydi.
96 kiloymuş.
96 değil, yalan atmış. Kaç? 100. Evet. 20 kilo fazlası var. O yetmez ona ya. <laughs> Ağacı getir ağacı.
Hadi ayağa. Hadi ayağa. Sensin, sensin, sensin.
İşte böyle bitti Ali Sami Yen'de bir maç gecesi. Gecenin olayı 90 dakikadan sonra olanlardı. Maç bittikten sonra kırmızı kart gören Ömer geceye damgasını vuran adamdı.
Atın lan, atın, atın lan, atın!